Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Ascent haritasında kendi kullandığım görüş oklarını göstereceğim. Öncelikle şu şekilde ilerleyeceğim. B savunma, A savunma, sonrasında B saldırı zaten basit oklar var. Bir de A saldırıyı göstereceğim. Bir de bir tane mid göstereceğim. O kadar. İlk önce B'deki oklardan başlayalım. B arkası okları var. Şu şekilde. İlk baş şu köşeye geliyoruz. Şu gördüğünüz klimanın direkt şu ortasına cross'unuzu koyup bir sekme full charge zıplayıp atıyoruz.
Revealing area.
Bu ok B arkasındaki her yeri gösteriyor. Gördüğünüz gibi T-spawn, kulübe arkası, B-Link tarafı.
Right here. Right here.
Bir tek şu tarafı göstermiyor. Buraya dikkatli olursanız çok iyi olur. İkinci ok ise B arkasında alternatif ok olarak şu okumuz var. Şu B line'a geliyoruz. Şu gördüğünüz merdivenin bir tık üstünde şöyle açık gri bir büyük leke var gördüğünüz gibi. Şunun ortasına bakıyoruz. Şurada gördüğünüz bir ağaç yaprağı var. Bakın çıkmış şu ağaç yaprağı. Şu ağaç yaprağının üstüne iki sekme full charge yapıp cross'un alt kısmını koyuyoruz ve gönderiyoruz.
Revealing area.
Bu da buraya düşüyor ve B arkasındaki her yeri tarıyor ve kırmızı çok güç bir ok. Bir diğer ok ise B-Link'e wallbang okumuz var. Şu gördüğünüz tahtanın önüne geliyoruz. Şu pencerelerin en üst penceresine gelip sol tarafına bakıp 1.5 charge olarak atıyoruz.
Scanning ahead.
Bu da B-Link'teki her yeri gösteriyor. Buradan kolay şekilde B-Link'tekileri öldürebilirsiniz. Bir tane de B arkası okumuz var. B arkası oku içinde buraya geliyoruz. Şu tahtayla kendimizi hizalıyoruz tam şu şekilde. Gördüğünüz gibi. Şu gördüğünüz pencerenin ortasıyla şu duvarın bitişiğine iki sekme full charge olarak atıyoruz.
Scanning ahead.
Bu da bu şekilde gidiyor. Arkasına düşüyor. Şimdi A'daki oklara geçelim. İlk baş Heaven'dan bir okumuz var A main için. Buraya yapışıyoruz. Şu gördüğünüz binanın, şu bina var önümüzde. Şu kare kısmının ortasına cross'umuzu koyuyoruz. 1.5 charge olarak atıyoruz.
Revealing area.
Bu ok ile A main'deki hızlı infoyu alabiliriz. Bir diğer ok ise A arkasına bir okumuz var. Underheaven'a geliyoruz. Şu ortaya yapışıyoruz. Şu içeride gördüğünüz bir demir var. Bakın şu demir. Şu demirin sol kısmına sol diamond'ın sağ tarafını getiriyoruz. Bir sekme açıp iki charge olarak atıyoruz.
Revealing area.
Bu ok da buraya düşüyor. Hem top mid hem T-spawn hem de A arkasını gösteriyor.
Right here. Right here.
Bu ok da Underheaven'dan retake okumuz bu. Underheaven'a geliyoruz.
Şu gördüğünüz beyaz bir çizgi var şurada gördüğünüz. Beyaz bir nokta var. Beyaz noktayla şu duvarın ortasına cross'umuzu getiriyoruz. Bir sekme full charge olarak atıyoruz.
Scanning ahead.
Bu ok Heaven'a düşüyor. Adamlar Heaven'da ses verdiği zaman buradan rahat şekilde ok atıp tarayıp vurabilirsiniz. Bir tane retake okumuz var. Heaven'dan Under Heaven'a giden şu gördüğünüz çizginin altına yapışıyoruz, eğiliyoruz. Şöyle bir kare olarak düşünün. Şu karenin sağ üstüne bakıyoruz. İki sekme iki charge olarak atıyoruz.
Scanning ahead.
Bu ok da Under Heaven'a gidiyor. Ve yukarıdan sese göre tarayıp adamları öldürebilirsiniz. Bir tane okumuzda şu var. Adamlar A short girerken bizim adamımız infoyu veriyor. Ve adam şuraya smoke atıyor, değil mi?
Right here.
Smoke attığı zaman biz buraya geliyoruz. Şurada iki taş var. İkinci taşa cross koyup
Scanning ahead.
bir klik olarak atıyoruz. Ok buraya düşüyor. Short'taki herkesi tarıyor. Bizim adamımız smoke'tayken oku atıyoruz. Adamlar girerken gözükeceği için, oku da dönüp kıramayacağı için hepsini kolay şekilde öldürebilir. Şimdi A saldırıdaki oklara geçelim. B saldırı zaten oklar belli. Şu ağaca, şuradaki ağaca, şuradaki ağaca. Hani çok bilindik oklar olduğu için onları değinmeyeceğim. İlk okumuz A saldırı için şu Gelato yazan tabelanın önüne geliyoruz. Şu gördüğünüz bulutlarda şöyle bir çıkıntı var. Bakın şöyle. Şu çıkıntıya geliyoruz. Cross'umuzu koyuyoruz. Bir sekme bir buçuk charge olarak atıyoruz.
Revealing area.
Bu ok da şuraya düşüyor. Klimaya, şu demire düştü. Ve side'ın hepsini tarıyor. Bir diğer okumuz A main alma okumuz var. Şu gördüğünüz çıkıntı var bakın. Şöyle bir çıkıntı, bir taş var. Şu çıkıntı taşın şuraya kadar geliyoruz bakın.
Right here.
Çıkıntısına kadar geldim. Şu pencerenin en altına cross'umu koydum. İki sekme full charge olarak attım.
Scanning ahead.
Bu ok buraya düşüyor. Hem yakın araç yerini gösteriyor. Hem de şurada operatör varsa operatör bu dönüp kıramayacağı için çıkıp rahat şekilde vurabilirsiniz. Retake'te oklarımız var A retake için. Mesela A main'e şu köşeye geldiniz. Şu pencerenin en altına bakıp bir sekme full charge olarak atıyorsunuz.
Scanning ahead.
Bu ok buraya düşüyor. Hem side'ı hem heaven'ı hem de garden'ı gösteriyor.
Right here. Right here.
Mid için okumuz var. Mid'e geliyoruz. Top mid'e. Şu kabloyu gördüğünüz, şu gördüğünüz kabloya şuraya kadar hizalıyoruz kendimizi. Şurada bir siyah bir çizgi var. Bakın şu kablo ve siyah çizgi. Aynı hizaya getiriyoruz. İki sekme full charge olarak atıyoruz.
Scanning ahead.
Ve bu ok buraya düşüyor. Hem yakın infosunu alıyor, hem şurada operatör peek'ten varsa onu gösteriyor.
Right here. Right here.
Benim bütün maplerde şöyle bir mantığım var. Hem B fake hem A fake okları çalışıyorum. Mesela bütün maplerde var benim ve hepsini göstereceğim size. Mesela şu an A fake oku yapacağım. A fake B'den atan bir A fake okumuz var. Kulübe arkasına geliyoruz. Şu kutuya yapışıyoruz. Şu gördüğünüz ahtapotun iç bacağına bakın. İç bacağına cross'umuzu getiriyoruz. İki sekme full charge olarak atıyoruz. Bu ok bu şekilde gidiyor. Yani A'nın herhangi bir yerine çarpsa benim için yeterli bir ok bu açıkçası. Bir tane de B fake A okumuz var. T-spawn'a geliyoruz. Şu gördüğünüz kısma geliyoruz. Şu karşımızda görünen bir metal var. Metalin şu köşesine bir tık sağına bakıp bir sekme full charge olarak atıyoruz. Teşekkür ederim izlediğiniz için. Benim kullandığım görüş okları bu kadar. Açıkçası bunların yeterli olduğunu düşünüyorum gayet de. Diğer videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.